Çocuğum dahil kimseyle konuşasım gelmiyor. İşten eve dönünce yalnız kalmak istiyorum. Şimdi bu ne kadar süredir böyle devam ediyor? Tükenmişlik sendromu da olabilir, depresyon başlangıcı da olabilir. Çünkü kendine zaman ayırmadığımızda arkadaşlar öz şefkat depomuzda sızıntılarla birlikte o depo boşaldığında biz iyi hissetmediğimiz sürece canımızdan çok sevdiğimiz evladımıza da iyi gelemeyiz. Yani burada çocuğunla bile konuşasın gelmiyorsa demek ki içeride kötü giden bir ruh durumu, bir sıkışıklık var. Siz bir annesiniz, siz bir eşsiniz, siz bir çalışansınız ama her şeyden önce siz bir insansınız, siz bir kadınsınız. Kendinize zaman ayıracaksınız, kendinize kaliteli molalar vereceksiniz. Canınız ne istiyorsa günün bir iki saatini bunlarla geçireceksiniz. Sen kendini değerli hissettiğin zaman, iyi hissettiğin zaman yanındakilere de iyilik verebilirsin. Aksi halde böyle oluyor işte.